Sizin doğuştan herhalde el şekil bozukluğu vardı.
Evet.
Değil mi?
Evet, doğuştan şekil bozukluğu vardı.
Siz doğmadan önce biliyor muydunuz?
Hayır, bilmiyorduk.
Doğduğu zaman ne hissettiniz?
Doğduğu zaman fark etmedik hocam. 4,5 yaşındayken tesadüfen bir doktora gittik ve fark edildi.
Evet.
Ergenliğe girdikten sonra belirginleşti.
Asıl sorun büyüme ve uzama süresi sonrası oluştu, değil mi?
Evet.
Evet.
Ne şikayeti vardı kolunda?
Şekil bozukluğu vardı.
Şekil bozukluğu, bir de kolunu çeviremiyordu, değil mi?
Çeviremiyordu. Ağır falan da taşımakta zorlanıyordu.
Aslında bayağı bir eğriydi kolu, değil mi? Yani hani bir şeklini, eski şeklini ve şu anda yapamıyoruz ama bayağı aşağı dönük ve eğri şekildeydi.
Evet. Evet.
Sonra biz size bir düzeltme ameliyatı önerdik ama yani bayağı riskliydi aslına bakarsanız. Hani bu kadar büyük deformitelerin bir kere de düzeltilmesi çok kolay değildi. Bunu kabul ettiğiniz için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Aslında bir yolla yani çok kabul etmek çok mümkün değildi. Ben olsam biraz düşünürdüm ama siz hiç düşünmeden kabul ettiniz.
Gerçekten hocam o güveni verdiniz. Size çok çok teşekkür ediyorum. Biz daha önce de birçok hastaneye gittik ama yapamayız, yani daha kötü de olabilir deyip geri çevirdiler.
Ya,
Yani burada iyi oldu. Sizden de hastaneden de çok çok memnun kaldık.
yani biraz böyle aslında ben de çok gidip geldim nasıl düzeltirim diye ama şansımız çok yaver gitti. Uyumadan ameliyat ettik galiba seni, değil mi? Bu ortalarda biraz şey yaptın ama yani koltuk altından uyuşturduk.
Ya yok. Ortalarda doğru bayağı yani. Evet.
Çok ağrın olmadı galiba, değil mi?
Yok. Fazla arama.
Şimdi elini uzatabilir misin? Bayağı bir düzeldi. Yani döndürebilir misin el bileğini? Bayağı nete yakın döndürmeye başladım. Bunların hiçbirini yapamıyordun, değil mi?
Evet. Şimdi tam olarak döndürebilirim.
Tam olarak döndürebiliyorsun. İnşallah yani Madelung deformitesi diyoruz aslında. Bu ağır bir Madelung deformitesiydi. Hani bir yolla ameliyatta Allah yardım etti. Birden lang diye bütün şeyler yerlerine oturdu. Nasıl oldu bilmiyorum ama Allah yardım etti demek daha iyi olacak. Ben de çok memnunum sonuçtan. Yani kırıkları da kaynadı. Artık normal hayatına geri dönebilir. Hiçbir sakıncası kalmadı. Ağır kalırsın, oynasın, yürüsün.
Yalnız hocam şurada hafif bir şişlik var ama
O çok plaktan dolayı olabilir. Eğer çok şikayet olursa o plağı çıkartırız.
onun için de bir ameliyat gerek, değil mi?
Tekrar ameliyat ama şu anda değil. Eğer ihtiyaç olursa o yapılabilir. Ama bence yani ona da ihtiyaç yok gibi duruyor. İnşallah hayırlısıyla. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kesinlikle hocam, ilk izlenim çok önemli. Ben çok önem veririm. Yani gelir gelmez hastaneyi de sizi de. Allah binlerce kere razı olsun. Yani o güveni verdiniz. Kesinlikle dedik burada da Ronay da çok istedi. Anne ne olur orada yaptırın ameliyatını.
Ya valla ben de sizi çok sevdim. Yani Allah yollarınızı açık etsin.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah Allah ayağınıza taş değdirmesin bundan sonra.
Amin cümlemizin hocam.
Valla ben onun başarılarını da duymak isterim. Gelir giderse sevinirim.
İnşallah hocam.
Geçmiş olsun tekrar.
Takip ediyoruz hocam sizi. Yani bir hasta falan da olursa kesinlikle ilk önereceğimiz sizsiniz.
Ya ben zaten başka bir şey yok. Siz aslında anlatmazsanız bazen şey olmuyor. Ben bu böyle hastalar geldiği zaman en azından yani şekil bozukluğu olan hastalar, ya bak burada bir hasta daha vardı size benzer demek için bu videoları çekiyorum. Hani gerçekten insanlar bazen benim anlatmam doğru değil, siz anlatınca daha iyi oluyor. Bu videoların amacı o. Yani aslında hepsi sadece hastaları bilgilendirmek için.
Evet.
Başka bir amacı yok. Siz iyi olun, herkes iyi olsun. Ben de sevineceğim inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun hocam.